Ölümün nerede bizi bulacağı mühim değil. İlla ki bu bizi bulacaktır. Allah bizlere nereyi yazmışsa o. Şimdi herkesin eceli var mı? Var. Herkesin eceli, herkesin eceli kendisini arıyor. Bizim bir ecelimiz var. O ecelimiz bizi arıyor şu anda. Bizi bulduğu andan itibaren, arabada mı buldu? Arabada bize çökecek. Yolda mı buldu? Bize yolda çökecek. Uykuda mı buldu? Uykuda çökecek. İşte seni buldum diyecek ve ecel görevini yerine getirecek. Ecel görevini yerine getirecek. O yüzden ecelimizi emellerimizin önüne koyalım. Ecelimizi emellerimizin önüne koyalım. Yani ecelimize göre bizler bir planlama içerisinde olalım. Bir gün Hazreti Süleyman aleyhisselam, Hazreti Süleyman aleyhisselam biliyorsunuz Süleyman aleyhisselam Davut peygamberin oğlu, yeryüzünde bütünüyle her şeyi Allah hükümranlığı onun eline verdi maddi manada. Yani rüzgarları, cinleri, orduları Allah Celle Celaluhu Süleyman Aleyhisselam'ın eline verdi. Onunla beraber yürüyen kuşlar, onunla beraber yürüyen cinler, ordunun müteşekkili onlardı. Hazreti Süleyman Aleyhisselam dostlukları sadece dünyada yoktu. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın Mele-i Ala'dan da dostları vardı. Yanına ziyarete gelirlerdi. Mesela bunlardan bir tanesi Azrail Aleyhisselam bir gün Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın yanına giriverdi. Girer girmez kapıdan ne kadar insan şekliyle de gelmiş olursa olsun Hazreti Azrail Aleyhisselam, insan o Azrail Aleyhisselam'dan bir ürperir, böyle bir titrer. Dışarıdan içeriye girince Azrail Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam da bir tane dostuyla orada sohbet ediyor. Bir tane dostuyla sohbet ediyor. İçeri girer girmez dostu birden ürperi verdi. Korktu. Tabi onunla sohbeti bitti, dışarıya çıktı. Dostu dışarıya çıkarken Süleyman Aleyhisselam'ın Azrail Aleyhisselam insan kılığından gelmiş. O adama bir hayretle baktı, taaccüp etti. Adama baktı ve Azrail Aleyhisselam sohbet yaptı, gitti. Sonra o diğer adam, Süleyman Aleyhisselam'ın dostu içeriye girdi. Dedi ki o gelen kimdi? İlk defa gördüm bu adamı ve gerçekten de ürperdim, kendisinden korktum dedi. Kimdi o adam dedi. Tanımıyorum ben. Bu memleketin adamı değil dedi. Hazreti Süleyman Aleyhisselam dedi ki o gelen Melekül Mevt Azrail Aleyhisselam'dır dedi. Bana çok hayretle baktı. Doğrusu onun o bakışı beni de çok ürpertti, korkuttu, titredim. Herhalde benim canımı alacak dedi. Azrail Aleyhisselam için. O benim canımı alacak dedi. Ya Süleyman dedi, rüzgarlara emretsen de dedi, beni buradan alsa başka bir memlekete atsa dedi. Bunu Ahmet İbni Hanbel Kitab-ı Zühd'de anlatıyor. Beni alsa da buradan uzak bir diyara atsa, şu rüzgarlara emretsen dedi. Hazreti Süleyman Aleyhisselam emretti. Rüzgarlar o adamı aldı.
Ve okyanusun ortasında şimdiki adıyla Sri Lanka, eski ismiyle Serhendip adasına atıverdi. O adam oraya gitti. Gel zaman git zaman yine Azrail Aleyhisselam Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ı ziyarete geldi. Ziyaretinde Süleyman Aleyhisselam sordu. Dedi ki geçen sefer geldiğinde yanımda sohbet eden adama çok hayretle bakmıştın. Anlayamadım, niye öyle hayretle baktın? O adam da çok ürperdi, korktu dedi. Deyince ya Süleyman, senin yanına geldiğimde bana verilen defterde bu adamın ecelinin geldiğini söylüyordu. Ve o adamın ecelinin geldiği yer olarak da Serhendip adası gösteriliyordu bana. Orada canını almam emrediliyordu. Baktım ki senin yanında, ben de hayret ettim. Serhendip neresi, senin bulunduğun şu Kudüs neresi? Taaccüp ettim, onun için öyle baktım. Deyince Süleyman Aleyhisselam tebessüm etti. Adam nereye gitti? Serhendip'e gitti. Azrail Aleyhisselam diyor ki ben onun canını almak için Serhendip'e gittim. Yani Sri Lanka'ya gittim, baktım adam orada. Orada onun canını aldım dedi. Orada onun canını aldım. Aziz kardeşlerim, nerede bulunursak bulunalım mutlaka ölüm bizde bir şekilde geliyor, yetişiyor. Nerede yazılmışsa ecel orada bizi yakalayacak. Önemli olan nedir? Bizim hangi hal üzere ölmemizdir dedik ya.